İki tane öğretmen var şeyde. Ha. Ya arkadaşlar, şimdi aramızda iki tane öğretmen var. Kart bastı, çiçek aldım. Kim olduğunu takip edemedim. Onların öğretmen gününü kutlamak istiyoruz. Nerede bir, bir tane hoca vardı. Öğretmenler benim için Zehra Hanım'dan dolayı, ilkokul öğretmeninden dolayı çok farklı bir duygu bende bıraktı. Okuyamadım. Okusaydım belki öğretmen olurdu. Tercihimi öyle yapardım ama olmadı. Kısmet bu böyleymiş. Ekmeğimizi böyle kazandık. Buna da şükür. Öğretmen kartından öğretmen olduklarını gördüm. Sonra çiçekçinin orada kırmızı yanması bir tesadüf oldu. Dedim bu fırsat bu fırsat. Bunlara ben dedim bir öğretmen gününü kutlayayım dedim. Onlar da sağ olsunlar dedim. Yolcular da alkışladılar sağ olsunlar. Öğretmen dediğin zaman benim için okuma öğretiyor, hayat yaşamı öğretiyor, doğru yanlışı sana öğretiyor. Öğretmenler farklı bir detaylı örnek vererek yani insanların anlayacağı şekilde verdikleri için öğretmen benim için farklı bir şey. Ben de oğluma bazen nasihat ediyorum ama öğretmen kadar olmuyor. İlk önce Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmenimiz ve o gün arabama binen öğretmenin, hepsinin öğretmen gününü kutluyorum.